Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Hem hanelerinden, iş yerlerinden bizi izleyenlere ve hem de bugün burayı doldurmuş olan ve çoğunluğu da genç olan sevgili seyircilerimizle beraber olmuş olmak bizim için bir şeref. Efendim Mevlam geri kalan günlerimizi ve gecelerimizi hayırla, ibadetle, güzellikle geçirmeyi nasip eylesin inşallah. Allah gençlerimizi de her daim mutlu eylesin inşallah. Arzu ettikleri güzellikleri Allah onlara nasip eylesin inşallah. Ailelerine, ülkemize, milletimize hayırlı evlatlar olmalarını nasip eylesin inşallah. Allah gençlerimizi her türlü kaza, bela, musibet, afet, hastalık, zelzele, kötü şer sayılan ne varsa tümünden uzak eylesin inşallah. Bu ülkenin geleceği onlar, şerefli evlatlarımız. Biz onları seviyoruz. Eksikleriyle, gedikleriyle bizim evlatlarımız. Allah sizleri var etsin sevgili gençler inşallah. Efendim bugün bir büyük peygamberin büyük tevhid mücadelesinden, Allah'ı birleme mücadelesinden, insanları ikaz edişinden ve doğru yola getirişinden bahsedeceğiz ama nasıl bir çile çektiğini ve peygamberler nasıl sıkıntıya uğradıklarını da onun kısa hayatını incelerken hep beraber görme şansımız olabilecektir. Hazreti İbrahim, bütün peygamberlerin babası ve dedesi sayılan bir peygamber. Hepsinin atası sayılan, peygamberimizin de İsmail oğlundan gelen bir peygamber olduğunu ifade etmek isterim. Hazreti Peygamber'in soyu İbrahim peygambere dayanır. Hazreti İbrahim'in içinde bulunduğu halk ki Urfa civarı ve daha geniş bir havaliyi ifade ediyor. Putlara tapıyorlardı. Puthanelerinde yüzlerce put vardı. İrili ufaklı değişik putlar vardı. İbrahim peygamber ise hiç puta tapmadı. Genç bir delikanlı. İnsanları Allah'a çağırdı. Ülkenin başında da Nemrut vardı. Yani ateşe tapan, putlara tapan bir Allah bilmeyen bir zalim, bir gaddar vardı ülkenin başında. İbrahim onunla birebir mücadeleye başladı. Genç bir delikanlı, etrafında kimse yoktu, dostu yoktu, arkadaşı yoktu. Hatta babası Azer'in bile put yapıcısı olduğu ifade edilir İbrahim peygamberin. Bu elbette ki İbrahim'e zarar vermeyecek. O tevhid mücadelesinde tek başına yürüdü. İbrahim Aleyhisselam bir gün bir bayram günü, putların bayram günü oraya gitmek istemedi. Çünkü gidenler tapınıyorlardı. İbrahim ise mücadeleyi yavaş yavaş adımlarla götürmeye gayret ediyor. Hatta bir gün gecenin ilerleyen saatinde İbrahim Aleyhisselam, genç İbrahim Yanındakilerle otururken, Nemrud'un arkadaşlarıyla otururken İbrahim Aleyhisselam putperest olan, ateşe tapınan o insanları ikaz etmek için şöyle dedi. Aa dedi, siz dedi yıldıza baktınız mı? Yıldız. Acaba Allah yıldız olabilir mi dedi. O yıldız Allah olabilir mi? Ne dersiniz? Aslında bu soruyla onları uyarma niyetiyle. Yoksa İbrahim bir yıldızın Allah olmayacağını çok iyi biliyordu. Ama kendini onlara indirgeyerek onların mantığıyla konuşuyordu. Acaba bu yıldız Allah olabilir mi dedi. Ne kadar parlak, ne kadar muhteşem, ne kadar yüksek, ne kadar güçlü. Sonra birdenbire ay çıkınca yıldızın ışığı söndü. Ben dedi İbrahim batıp gidenleri sevmem dedi. Yıldız bizim ilahımız olamaz dedi. Ne dersiniz ey millet, ey halk dedi İbrahim peygamber. Şu görünen ay acaba daha parlak, daha büyük, daha muhteşem, daha güçlü, daha yakın. Acaba Allah o olabilir mi diye sordu. Herkes acaba Allah bu olabilir mi dediler. Birbirlerine sormaya başladılar putperestler. İbrahim Aleyhisselam istediğini yakalıyordu adım adım. Sonra döndü ve dedi ki ama güneş doğunca kaybolup gitti o. Demek o da bizim ilahımız değil. Ben batıp gidenleri sevmem. Batıp gidenler, başkasına muhtaç olanlar ilah olamaz, yaratıcı da olamazlar dedi İbrahim Peygamber. Halkı düşünmeye sevk ediyordu. Rasyonel düşünceye, akılla düşünmeye teşvik ediyordu İbrahim Peygamber. Sonra güneşi gördü. Acaba bu da olabilir mi Rabbimiz, ne dersiniz dedi. Dediler bilmiyoruz İbrahim, olabilir mi acaba? <laughs> Güneş batınca ben batanlardan hoşlanmam. Ben kendimi bunlardan sıyırdım. Göklerin ve yerlerin, yani hilalin, gezegenlerin, yıldızların, güneşin, ayın yaratıcısı olan Allah'a döndüm dedi İbrahim. Bir gün bir bayram günüydü. Nemrud'un ülkesinde İnsanlar bayrama gidiyorlardı. Bayramda put yapıyorlar, putlara tapınıyorlar, putlardan ilahlar ediniyorlar. Hazreti Ömer'in sözüne kadar manidardır. İnsanoğluna kadar garip diyecektir Hazreti Ömer daha sonraları. Putunu kendi yapar, kendi tapar. Çünkü Mekkeli müşrikler putları helvadan, ekmekten put yapıyorlardı. Yolculuk boyunca tapınıyorlardı. Kendilerine iyilik getirsin diye. Akşamüstü varacakları yere varınca da putlarını yiyorlardı. Ekmeği, helvayı yiyorlardı. Kendileri doyuruyorlardı putlarıyla. Hazreti İbrahim Aleyhisselam gitmek istemedi bayram yerine. Ama nasıl gitmeyecek? Gitmesi lazım çünkü gözler üzerinde. Yolda yürürken birdenbire elini karnına koydu İbrahim. Ben dedi çok hastayım dedi. İnni sakîm, ben hastayım dedi. Gidemem ki dedi. Kendini yere attı İbrahim Peygamber. Yerde kıvranırken dediler ki İbrahim gelme madem hastaysan. Başımızı da belaya sokma o zaman dediler. Çek ve git İbrahim.
İnsanlar öbek öbek bayram yerine giderken İbrahim geri döndü, puthaneye geldi. Eline bir de balta almıştı. Döndü o sahte ilahlara, putlara. Hadi dedi, kendinizi korusanıza. Hani siz Allah'tınız, hani size tapınıyorlardı, hani sizden güç alıyorlardı, devşiriyorlardı. Elindeki baltayla bütün putları tek tek kırdı. Orta küçük yapıdaki bütün putları kırdı ama baltayı en büyük putun boynuna astı. Çekti evine gitti. Akşam döndüler, baktılar ki puthanede put yok. Bütün putlar paramparça. İlahların tümü kaybolmuş gitmiş, ilahlar kırılmış. Haşa göğe, Allah'lar kırılmış. İsyan ettiler. Kim yaptı ilahlarımıza bunu dediler. İlahlarımızı koruyamadık. Hani ilahlar onları koruyacaktı güya. Ama dediler ki ilahlarımızı koruyamadık. Kim yaptı, kim yaptı? İbrahim dediler. O genç var ya, o genç, o yaramaz, o putları inkar eden, hani ayı, güneşi ve yıldızları gösteren İbrahim var ya, İbrahim yapmıştır dediler. İbrahim yakaladılar. İbrahim Aleyhisselam Nemrud'un huzuruna geldi. Nemrud dedi ki, İbrahim sen mi kırdın putlarımızı? İbrahim dedi, bana niye soruyorsunuz ki? Balta baksanıza büyük putun boynunda. Demek ki o kırdı diğer bütün putları. Demek ki kıskandı onları dedi İbrahim. Büyük put küçük putları kıskandı, kırdı onları. Baksanıza boynunda balta duruyor. Sen deli misin İbrahim dediler. Put balta tutabilir mi? Kırabilir mi? Ama siz onu Allah biliyorsunuz dedi. O Allah olabilir mi o zaman? Senin Allah'ın nasıl bir Allah dedi. Öldürür, diriltir dedi İbrahim. Ben de öldürürüm, diriltirim dedi. Bir Nemrut gariban birini getirdi. Caddeden, sokaktan geçen birini öldürdü. Bak ben öldürdüm dedi. İdam mahkumunu salıverdi, ben dirilttim dedi. Yani Hazreti İbrahim'le böyle bir diyaloğa girmeye çalıştı. İbrahim dedi ki Allah güneşi doğudan doğurtuyor, batıdan batırtıyor. Eğer Allah'san sen güneşi batıdan doğur, doğudan batır dedi. Şaşırdı, aptallaştı. Asın bu adamı dedi. Bu delikanlıyı asın. Hayır hayır asmak olmaz, ben Allah'ım dedi Nemrut. Müthiş bir ateş yakın dedi. İbrahim'i yakacağım ve bir ay boyunca ateş yaktılar. Koca bir vadi ateşe doldurdular. Nemrut Allah'lık iddiasında olduğu için Allah'ın vereceği cezayı vermek şeklinde kendini gösterecek. Düşen moralini, yıkılan otoritesini böylece inşa edecekti. Öyle bir ateş yaptılar ki ateşe 10 kilometre bile yaklaşılamıyordu. Bütün varlıkları ateş yakıyor, perişan ediyordu. Kül ve duman ediyordu. Büyük bir mancınık kurdular, Urfa'daki mancınık. Büyük bir mancınık kurdular, İbrahim'i mancınığın tam ortasına koydular. Ateşin içine böylece mancınıkla fırlatacaklar. Ancak İbrahim'i öyle öldürecekler. İbrahim tam bir mümin, tam bir boyun eğiş ile Allah'ın huzurunda ölüme hazır.
İbrahim'i koydular. Dediler ki İbrahim Nemrud'a iman et. Nemrud'un da benim de sahibim olan Allah'a iman ettim dedi İbrahim. İbrahim'i yakaladılar, sarmaladılar, mancınığı çektiler, çektiler, çektiler. İbrahim Aleyhisselam tam fırlatılacakken Cibril geldi, Cebrail. İbrahim ben buradayım dedi. Allah beni gönderdi. Ne istiyorsan onu yapmaya hazırım. Nemrud'u şu anda yok edebilirim. Bütün halkıyla beraber bu ateşi onlara doğru püskürtebilirim. İbrahim döndü ve şöyle dedi. Ama ente fela. Sana gelince senden hiçbir beklentim yok. Beni Allah biliyor. Allah benim yanmamı istiyorsa yanarım. Allah toz duman olmamı istiyorsa toz duman olurum dedi. Sana gelince çekil aramızdan, benle Allah baş başayız dedi İbrahim. İbrahim Aleyhisselam tam ateşe atılacakken Allah direkt ateşe emretti. Çok ilginçtir bu ayet. Ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş! Halbuki ateşi idare eden meleklerdir. Mikail'dir, İsrafil'dir, diğer meleklerdir. Ateşin meleği vardır. Allah onları da devreden çıkardı. İbrahim'e olan taltiften dolayı, İbrahim'e olan büyük sevgisinden dolayı. Ey ateş, İbrahim için serinliğe dönüş. Ala İbrahim. Sadece İbrahim için. Denir ki eğer Allah sadece İbrahim için demeseydi yeryüzündeki bütün ateşler donacaktı o anda. Allah'ın emrinden dolayı. Efendim bir dakika aramız var. Aradan sonra devam edeceğiz. Allah ateşe emretti. Ey ateş İbrahim için, ama sadece İbrahim için. İbrahim'i çevreleyen ateş İbrahim için bir soğuğa dönüş ama zarar vermeyen bir soğuğa dönüş dedi. Bütün ateş böyle yakarken İbrahim'in atıldığı bölge serinliğe, bağ ve bahçelere, bostanlara dönüştü. İbrahim'in yanında biri daha vardı. Bakıyorlardı, uzaktan bakıyorlardı. Ancak uzaktan o mancınıkların oradan bakıyorlardı. Kim İbrahim'in yanındaki? İbrahim'in yanındaki bir Allah'ın gönderdiği melekti. İbrahim'e dostluk yapıyordu. Ve denir ki bir hafta boyunca o ateş yanmaya devam etti. İbrahim ortada duruyordu. Ateş ona dokunmuyordu. Bir değil bin örnek vardı İbrahim'in peygamberliğine, onun mucizesine ama görebilen göz, anlayabilen akıl, idrak edebilen bir kalp lazım. İnsaf sahibi olmak lazım. Bütün bunları görüyorlardı ama hala hala iman etmiyorlardı. Tıpkı Ebu Cehil gibi ellerinde taşla peygamberin yanına geldi. Dedi ki Muhammed, eğer bu taşlar konuşabilseydi senin peygamber olmadığını haykırırlardı. Allah Nebisi döndü ve dedi ki taşlar peygamber olduğumu söylerse iman eder misin? Elbette iman ederim dedi. Aç o zaman avuçlarını dedi. Açtı avuçlarını Ebu Cehil.
Taşlara baktı peygamber, taşlar oynamaya başladılar ve ses geldi taşlardan. Muhammed Resulullah, Muhammed Resulullah, Muhammed Peygamber, Muhammed Peygamber demeye başlayınca Ebu Cehil elindeki taşları korkuyla fırlattı. Muhammed sen müthiş bir sihirbazsın dedi. Sihirbaz diyorlardı, şair diyorlardı, kahin diyorlardı, akıl yetiremeyince. Gelin hep beraber dua edelim. Bizleri bu peygamberlerle tanıştırdığı için Rabbimize hamd ederek. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Allah'ım sana binlerce hamdü sena ederiz. Sevgili elçin, sonsuzluk önderi, iki cihanın önderi Muhammed Mustafa Efendimiz'e salatu ve selam getiririz. Allah'ım bu Ramazan ayında yaptığımız bütün iyiliklerimizi, bütün iyi niyetlerimizi, bütün dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İsteklerimizi kabul eyle ya Rabbi. Hz. Muhammed'in yolundan uzak etme bizleri ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Dertlilere deva ver ya Rabbi. Borçlulara eda ver ya Rabbi. Son nefese kelime-i şehadeti hepimize nasip eyle ya Rabbi. Annelerimize, babalarımıza rahmet eyle, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Bu güzel Dubai'de okunan bu güzel ezanı dinleyin. Sevgili gençler, hemen akabinde çocukları ekran başına çağırıyorum. Animasyon için. Sonra sizin sorularınıza devam edeceğiz. İyi ki varsınız.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا
Efendim la ilahe illallah, Rabbim bu güzel ezanı son nefeste de ezan sesini duyarak Rabb'a gitmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Ülkemizin semalarından, minarelerinden ezanlarımızı, gönderinden de bayraklarımızı uzak etme ya Rabbi. Efendim bugün 40 hadisimizde bakalım ne var? Bana gelen bilgi kalem. Doğru sözlülük iyiliğe, iyilik de insanı cennete götürür. Bakalım animasyonda nasıl ifade edilmiş, Peygamberimizin bu hadisi nasıl canlandırılmış, beraber izleyelim.
Hikayelerle 40 Hadis.
Kalem. Celal fakir bir marangozun oğluydu. Dolma kalemini kaybettiği için yolun kenarına oturmuş ağlıyordu. Oradan geçmekte olan iyi giyimli bir adam, Celal'in niçin ağladığını öğrendikten sonra cebinden bir kalem çıkarıp "Kaybettiğin kalem bu muydu?" diye sordu. Celal hıçkırıklarını tutmaya çalışırken, "Hayır, benim kalemim bu kadar güzel değildi," dedi. Adam Celal'in dürüstlüğünü beğenmişti. "O halde doğru sözlü olduğun için ben de bu kalemi sana hediye ediyorum. Lütfen kabul et," diye kalemi ona verdi. Peygamber Efendimiz doğru sözlü olanlara Allah'ın vereceği karşılığı şöyle bildirmiştir. Doğru sözlülük iyiliğe, iyilik de insanı cennete götürür.
Evet, doğru sözlü olmak, doğrucu olmak her zaman kâr getirir. Allah katında Allah kaderini ona göre çizer inşallah. Efendim sorularımız var. Gençlerden soru alacağız bugün burada inşallah. Ve bir sonra en sonunda da gençlere bir bilgi vereceğim inşallah ama programın <laughs> sonuna doğru Kur'ani bir bilgi vereceğim. Delikanlı.
Hocam benim ismim Ferhat, soy ismim Al. Ben şey soracaktım. Mesela biz bazen namazda şaşırıyoruz ya. Namaz kılarken şaşırma durumu oluyor. O anda ne yapmamız gerekiyor? Ondan sonra devam mı etmeliyiz? Yoksa hani ne yapmalıyız onu sormak için.
Yani eğer şaşırıyorsak, diyelim ki rekatlerde şaşırdık veya okuyup okumadığımızda şaşırdık. Okumaya yeniden bir daha okuyacağız. 3 mü 4 rekat mı kıldım diye tereddüt ettiniz. 3 rekatı esas kabul edip bir rekat daha fazladan kılacaksınız. Sonra ettehiyyatı okuduktan sonra sağa selam verip ve sola selam verip, ikisi de olabilir. Sadece sağa da selam verilebilir. İki secde daha yaparsınız. Sonra bir daha ettehiyyatı okursunuz. Yanılgı secdesiyle eksik olanı da tamamlamış olursunuz.
Anlaşıldı mı?
Teşekkürler.
Allah kabul etsin. Tabii hepimiz için olabilir. Peygamberimiz de bir ara rekatı şaşırdı. Namazdan çıktı. Dediler ki Allah'ın peygamberi namaz mı kısaldı? Unuttunuz mu dediler. Ben unuttum dedi. Yani şaşırdı. Peygamber de şaşırabilir. Hemen döndü, namazı tamamladı ve sehiv secdesiyle, yanılgı secdesiyle işi tamamlamış oldu. Hepimiz için geçerlidir. Bizim için de geçerli. Çokça yaş ilerledikçe tabii ki. Delikanlı hoş geldin.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Adım Yahya hocam. Ben soru soracaktım da.
Buyur Yahya.
Hangi durumlarda 61 gün oruç tutmamız lazım?
Yahya şöyle, 61 gün oruç konusu tabii geniş bir konu. Şöyle, sen bugün oruca başladın diyelim, tamam mı?
Dinliyorum.
Hiçbir hastalığın yok, tıbbi bir gereksinim yok, durumun kötü değil, müthiş bir baş ağrın yok, migrenin yok.
Hı hı.
Ama bile bile keyfi olarak öğleden sonra, öğleyin, akşamüstü dedin ki ben bu orucu bozuyorum. <laughs> Dedin yani hiçbir mazeret yokken ileride, önünde.
Evet hocam.
İşte bundan dolayı 60 artı bir gün. 2 ay artı bir gün oruç tutmak zorundasınız. Ama diyelim ki kötüleştin, başın döndü, miden bulandı, kustun filan, orucu bozarsınız. Bir güne bir gün. Yemekten, içmekten dolayı bir de karı koca eğer yakınlaşırlarsa, gerçek yakınlaşmayı kastediyorum. Karı koca arasında oruçluyken ikisine de 61 gerekir tabii ki. Ceza. Kendilerine hakim olacaklar. Evet. Delikanlı buyurun.
Hocam selamünaleyküm.
Merhaba, hoş geldin. Aleykümselam.
Hocam benim sorum şöyle. Adım Uğur Kaya bu arada.
Adınız Utku mu?
Uğur Kaya.
Uğur Kaya. Uğur buyurun.
Hocam benim sorum şu. Şu anki gençler okul çıkışlarında vesaire ya da herhangi bir yerde bir kız için toplanıp kavga ediyorlar. Ve bunu da çoğunlukla video alıp paylaşıyorlar.
Evet.
Ardından yani kızlar da kavga ediyor, bu da doğru.
Kızlar da kavga ediyor. Yani kızla kız kavga ediyor, erkekle erkek kavga ediyor.
Yani
Neyi paylaşamıyorlar?
bunun günahı nedir? Ya da bu kız da bundan mesul müdür?
Elbette ki bazı kızlar vardır ki bazı erkekler de vardır mutlaka.
Kavga edilen kız.
Kendilerine birini bağlarlar, sonra kaçarlar. Kaçan kovalanır ya. Halbuki ümit verdi, umut verdi, umut verdi, evleneceğim dedi filan falan gibi. Sonra bir müddet sonra başka maceralara girmeye başladı. Ondan sonra herkese ne uzatır diyoruz? Pembe, mavi boncuk, mavi boncuk. Böyle herkese mavi boncuk dağıtan erkekler veya kızlar olabilir. Bu kul hakkıdır. Kimle evleneceksen ona boncuğu uzat, onunla götür bu işi. Uygun şekilde konuş, anlaş, o sonra evlen. Ama hem onu, hem onu, hem onu, hem onu, hem onu razı edeyim, hepsiyle idare edeyim. Ondan sonra da çeteleşmeler başlar. Sokak, okul önünde dediğin gibi Kavgaları başlar. Gençlerin bu gibi şeyler için kavga etmeleri çok, son derece üzüntü verici. Hayat bu olmaması gerekir ve büyüklerin, abileri ve ablaların da bu gençleri ikaz etmeleri gerekir. Yani genç kız ve genç erkek buna sebep olanlar lütfen kimse için kavga etmeyin. Herkesin alternatifi var. Mesela burada bir soru var, hızlı bir şekilde söyleyeyim. Aynı senin sorduğun soruyla ilgili. Diyor ki, sevdiğimiz kişiden karşılık bulamıyorsak bu konuda çok ısrarcı olmak kul hakkına girer mi? Israr etme ya, niye ısrar ediyorsun? Sevmiyorsa seni, Mısır'a sultan olsa görme, takma onu. Senin yolun sana, 12 ona. Sana da biri var, ona da biri var. Doğru mu? Onu da evleneceği bir delikanlı var, onun da evleneceği bir kız var. Arkadan koşmak, ısrarcı olmak doğru değil. Daha sonra yanlış şeylere yol açabilir. Herhalde anlaşıldı.
Çok sağ olun hocam, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Allah selamet versin inşallah. Evet. Merhaba, hoş geldin.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hocam öncelikle şunu söylemek isterim. Dedeme çok benziyorsunuz.
Mutlaka dedem benden yakışıklıdır ama. Selamlarımı söyle.
Estağfurullah hocam. Aleykümselam.
Ama saçların da güzel.
Hocam teşekkür ederim. Şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Ben iki kere dünya şampiyonu oldum. Ama darbeli bir spor değil. Güreş tarzında Brezilyan Jiu-Jitsu'da. Kafes dövüşüne geçmeye karar verdim ama çevremdeki çoğu insan ve bazı cami hocalarına da sordum. Bunun haram olduğunu söylediler kafaya alınan darbelerden dolayı. Yani bu haram mıdır? Ya da karşı tarafa verdiğim zarardan dolayı bir günah var mıdır hocam?
Yani şampiyon olduğun alan hangisiydi? Bu kafes kavgası mı?
Brezilyan Jiu-Jitsu. Onda darbeler yoktu hocam. Yani teknik.
Ne yapıyorsunuz peki?
Ya güreş gibi hocam ama rakibi kilitliyorsunuz.
Ha, güreşiyorsun. Tuş ediyorsunuz.
Pes et, aynen o şekilde hocam.
Pes diyor o da.
Evet. Ya da ya pes ediyorlar ya da bayılıyorlar hocam.
Ben de boks yapmıştım gençliğimde. <laughs> Arkadaşlar, kafes dövüşü dinen caiz değil. Tıpkı horoz dövüşlerinin haram olduğu gibi. Tıpkı deve dövüşlerinin, yarışmak demiyorum, dövüşlerinin haram olduğu gibi. Tıpkı köpek dövüşlerinin haram olduğu gibi. O hayvanlara eziyettir o. Efendim senin de sevgili delikanlı, kavga gürültü kırmadan, dökmeden, kafa patlatmadan, göz çıkarmadan spor varsa onu yapmanız gerekir. Güreşte bile amatörce yapılacaksa kask kullanılması doğru olandır. Çünkü kafa darbe yerse Alzheimer'a ve benzeri şeylere yol açabiliyor ilerleyen zamanlarda. Temkinli olmak gerekir. Hayata son verecek, insan hayatını riske atacak her türlü spor dinen haramdır. Ölçülü olması gerekir. Veya diyecekler ki kafaya vur, şey yok, darbe yok. Vücuda darbe olabilir. Mesela güreş bu konuda çok iyi. Yani en masum sporlardan biri güreştir.
Çok teşekkür ederim. Buradan aileme ve öğretmenlerime, özellikle de edebiyat öğretmenimiz Mehmet Fatih Yılmaz hocamıza selam yolluyorum. Teşekkür ederim.
Ben de dedenize selamlarımı iletiyorum, saygılarımı iletiyorum.
Hanımefendi buyurun kızım.
Merhaba hocam.
<clears throat>
Benim sorum şey, namaz kılarken sureler ve duaları karıştırdığımız zaman namazımız kabul olur mu?
Namazınız kabul olur, problem yok ama dediğim gibi eğer çok fazla karışmışsa en azı esas alıp devam edeceğiz. 3 mü 4 mü? 3 kıldığınızı esas alın, 4'ü devam edin. Demin delikanlıya söylediğim gibi kardeşimize, evladımıza sehiv secdesiyle, yanılgı secdesiyle işi tamamlamaya gayret edersiniz. Gençler size bir bilgi vermek istiyorum. Naziat suresinin 30. ayette şöyle Allah şöyle diyor. Vel arda ba'de zalike dahaha. Allah sonra yeri elif şeklinde yarattı. Eskiden yerin düz olduğu zannedilirdi ve tam yuvarlak olduğu zannedilirdi. Kristof Kolomb ve Magellan'dan önce 1480'lerden önce İmam Gazali 1111 tarihinde Felsefenin Çıkmazı adlı kitabında dünyanın yuvarlak olduğunu belirtmiş. Efendim, ay ve güneş tutulmaları bugünkü ilme göre izah edilmiştir. Fahreddin Razi aynı kanattadır. Razi 1150 tarihinde yaşamıştır. Arapçada daha kelimesi kuş yumurtası demektir. Deve yumurtası. Kur'an-ı Kerim 1400 sene önce indiğinde diyor ki dünyanın iki tarafı, kutup tarafları basıktır ve elif şeklindedir. Sade düz şekilde değil diyor Kur'an-ı Kerim. Henüz bilim dünyasında bu konuşulmuyorken bile Kur'an-ı Kerim böyle ifade etti. Kitabınız birçok ilmi efendim ilerlemelere, mucizelere ışık olmuştur. Her programda bundan sonra bunlardan birini anlatacağım inşallah kısa bir şekilde. Var mı telefon hemen? Soru kime? Bir elini kaldır.
<clears throat> Selamünaleyküm hocam.
Yakışıklı hoş geldin.
Hoş buldum hocam. İsmim Tarık hocam.
Adın ne? Tarık. Tarık bin Ziyad. Biliyor musun Tarık bin Ziyad'ı?
Evet hocam.
Çok güzel. Tarık buyurun.
Hocam benim sorum oyun yapımcılığından kazanılan para helal mi?
Niye haram olsun? Emek sarf ediyor, bir şeyler çiziyor, yapıyor. Ha, bazı İslam alimleri hayali roman yazmak haram mı helal mi diye konuşmuşlar.
Hocam.
Yanlış şeylerle dolu olduğu için. Ama oyun yazarken sen yanlış oyun yazarsan, yanlış dizileri veya yanlış film çevirirsen, zararlı film çevirirsen, kötü alışkanlıkları var doğruymuş gibi gösterirsen o zaman ondan dolayı sorumlu olursun tabii ki. Topluma verdiğin yanlış bilgiden dolayı ve toplumu yanlış yönde yönlendirdiğinden dolayı. Onun için her yapımcı, senarist, şu bu herkes sorumludur. Attığı kalemden, yazdığı kelimeden dolayı millete, halka faydalı olan şeyler değil, zararlı şeyler eğer aile düzenini bozan, zararlı olan şeylere imza atılıyorsa Allah katında elbette ki herkes sorumlu olur.
Teşekkür ederim hocam.
Tamam? Peki, kim var başka? Delikanlı, hoş geldin.
Selamünaleyküm hocam. Adım Yılmaz Karagöz.
İsminiz?
Yılmaz Karagöz.
Yılmaz buyurun.
Markaların çakma ürünlerini gerçekmiş gibi satmak günah mı?
<laughs> Tabii yani doğru değil, kul hakkıdır o. Çünkü adam markalaşabilmek için çok reklam verdi, çok uğraştı, değil mi? Alın teri döktü. <clears throat> Onun çakmasını yapmak dinen doğru değildir. Ona biz fetva veremeyiz. Ama markaların da biraz daha insaflı olması gerekiyor. Yani sektörün, gıda sektörü ve giyim sektörünün insanların durumunu alabilme gücünü hesap edip ona göre ortaya çıkmaları gerekir veyahut da fiyat belirlemeleri gerekir diye düşünüyoruz. Efendim sahurumuz saat 03'te, sahurda görüşünceye kadar hepinizi Allah'a ısmarlıyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.